Hepinize merhaba. Yeni bir dersle yine karşınızdayız. Bu dersimizde yepyeni bir ses öğreneceğiz. O sesi tahmin etmek ister misiniz? Hadi o zaman göstereceğim resimlere bakarak öğreneceğimiz sesi tahmin etmeye çalışın. At, at, at. Armut, armut, armut. Arı, arı, arı. Ay, ay, ay. Ayna, ayna, ayna. Bence artık hangi sesi öğreneceğimizi tahmin etmişsinizdir. Son bir resim daha göstereceğim size. O resimde hangi sesi öğreneceğimizi tam anlamıyla çıkaracaksınızdır eminim. Bakın, çok güzel bir araba var. Silecekleri de çalışıyor. Aa, silecekleri bir şekil alıyor. Aa, farları da yanıyor. Tüm gösterdiğimiz resimleri okurken ağzımızdan hangi sesin çıktığına dikkat ettiniz mi? Tabii ki A sesi çıkıyordu. En sonda da araba kelimesini söyledik. Araba kelimesini söylerken ağzımızdan ilk başta A sesi çıkar. Hadi o zaman A sesini okuyalım. Önce büyük A'yı okuyalım, sonra küçük A'yı. Benden sonra siz de tekrar edin. A, A, A. Aferin çocuklar. Şimdi küçük A'yı okuyalım. A, A, A. Artık A sesini tanıdık. Hadi şimdi ilk başta gösterdiğimiz resimleri tekrar inceleyelim. Ve bu resimlerdeki varlıkları söylerken A sesini başta mı, ortada mı, sonda mı söylediğimize dikkat edelim. Ayna, ayna, ayna. Ayna sözcüğünü söylerken A sesi ağzımızdan ilk başta çıkar. Saat, saat, saat. Saat kelimesini söylerken A sesi ortada çıkar.
Aslan, aslan, aslan. Aslan sözcüğünü söylerken A sesi ağzımızdan ilk başta çıkar. Tavşan, tavşan, tavşan. Tavşan sözcüğünü söylerken A sesi ağzımızdan ortada çıkar. Elma, elma, elma. Elma sözcüğünü söylerken A sesi ağzımızdan en sonda çıkar. Zürafa, zürafa sözcüğünü söylerken A sesi ağzımızdan en sonda çıkar. Kedi, kedi, kedi. Kedi sözcüğünü söylerken ağzımızdan A sesi çıkmaz. Artık A sesini tanıdık, okuyabiliyoruz. Hadi şimdi A sesinin nasıl yazıldığına bakalım. Önce büyük A ile başlayalım.
Yankee Doodle went to town a-riding on a pony, stuck a feather in his hat and called it macaroni.
Yankee Doodle, keep it up, Yankee Doodle dandy. Mind the music and the step, and with the girls be handy.
Father and I went down to camp along with Captain Gooding, and there we saw the men and boys as thick as hasty pudding.
Yankee Doodle, keep it up, Yankee Doodle dandy. Mind the music and the step, and with the girls be handy.